Gidiyor düşmana karşı. Kaça gidiyorsun?
Ben altıncı sınıf.
Altıncı sınıf. Ne kadar zamandır başladın? Çalıyorsun. Maşallah. Kaç kardeş?
İki tane abim var.
İki tane abim var. Onlar ne yapıyor?
Onlar e, birisi
Birisi okuyor, e, çalışıyor, ders çalışıyor.
Sen nesin?
Ben ev hanımıyım.
Anneleri misin?
Evet, annesiyim.
Öyle mi?
Evet.
Ne tatlı ya.
Teşekkür ederim <laughs> başkanım. Konservatuar öğrencisi, bir de e,
Maşallah.
Hangisi?
çocuk korosu.
Bizde mi? Ha, Büyükşehir Konservatuvarı'nda öğrenciniz öyle mi?
Evet, siz de hocam. Evet, büyük. Evet, evet, çocuk korosundayız.
Hmm, maşallah.
Biz efendim ücretsiz bir sürü her türlü enstrüman eğitimini veriyoruz.
Aynen. Aynen, aynen.
Ücretsiz.
sınıftan beri başlıyor.
Ha.
Evet başkanım.
Yalnız bana bak. Bir de çaktırmadan da çalışsa.
Evet, istiyor aslında.
Yani kemanın yanında bir de udu şey yaparsa Osman,
Anladım.
Efendim.
o zaman çok iyi olur.
Zevkle gidiyor, isteyerek gidiyor zaten.
Evet, ut, ut kurslarımız da var. Her
Ay, evet.
Tef o kolay zaten
türlü enstrüman neyi de var. Ha.
Evet.
ama kemanın yanında keman zaten bu iş için önemli.
Evet. Evet.
Bir de
Evet.